Evet gençler, neredeyiz? Sayfa 117'deyiz. Yarım bırakılan kenarortaylar kısmındayız. Eğer ki burada gördüğünüz gibi kenarortaylar yarım verilmişse, bırakılmışsa onları ne yapıyoruz? Tamamlıyoruz. Eğer ki soruda hem 90 hem de ağırlık merkezi varsa muhteşem üçlünün geldiğini unutmuyoruz diyelim, başlayalım. Arkadaşlar örnek 1'e baktığımda kenarortay yarım bırakılmış. Hemen ne yapıyorum? A'dan kenarortayı uzatarak kenarortayımı tamamlıyorum. Ne yaptı bu kenarortay? 26 vardı. 26'yı 13 13 böldü. Şurayı da silelim, kalmış. Burası 13, burası kaç gelecek? 13. 13'üm var, 12'm var. 12 13'ten buranın 5 olduğunu, köşeye giden 2 katı demiştik. Oradan x'in 10 geldiğini ne yaparız? Yakalayabiliriz. Örnek 2. Soruya baktığımda 90 var mı? Var. Ağırlık merkezi var mı? Var. Ne yapacağız? Hemen yarım bırakılan kenarortayı tamamlayacağız. Arkadaşım 90'dan geldiği için ne oluşturacak? Muhteşem iş oluşturacak. Ben şu üçlünün eşit geldiğini söyleyebilirim. Köşeye giden kaç birim? 2 birim. O zaman kenara giden kaç olmalı? 1 olmalı. Buraya 1'i kondurduk. Tamam 3 geldiği için diğerleri de 3'er birim olmak zorunda. Büyük üçgene odaklanıyorum. Büyük üçgende neyim var? 30'um, 90'ım var. Bu üçgeni kullanmayı biliyoruz, bilmeliyiz. Bu üçgende 90'ın karşısı 6. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı ne olacaktır? Yarısından 3 olacaktır. Bunu da geçtik, geldik diğer soruya. Yine aynı muhabbet, dikkat et. Neyin var? 90'ın var mı? Var. Ağırlık merkezin var mı? Var. Bu ikisinin varlığı neyi saklar, neyi gizler? Muhteşem üçlüyü gizler. Hemen ne yapıyoruz? 90'dan kenarortayı gönderip saklanmış olan muhteşem üçlüyü ortaya çıkartıyoruz. Ne gelecek bakalım. Buraya Niğde'nin neyisi diyelim. Tamamı dikkat et 30 birim. O zaman Bursa Niğde 15. Niğde Ceyhan kaç gelecek? 15. 15'in 12'sini kullandım. Buraya ne kaldı? 3 kaldı. Şu üçgen zaten tanıdıktır. Birazdan göreceğiz. Yakalayacağız. Şimdi muhteşem üçlüden biz şunların eşit geldiğini biliyoruz. Burası 15. Burası 15. O zaman burası 15. Buradaki 15'i ağırlık merkezin 1'e 2 bölmek zorunda. Sen 15'i 1'e 2 ayırdığında kaça kaç gelecektir? Çok güzel. 5'e 10 gelecektir. 5'im var, 3'üm var. X'e ne kaldı? 4 kaldı diyoruz ve geçiyoruz. Geldik soru kaça? Soru 4, örnek 4'e. Bir yarım bırakılmış kenarortayım var. Tamamlayacağım. Hemen ne yapıyorum? Yarım verilen kenarortayı tamamlıyorum. Dikkat et, bu kenarortay aynı zamanda açıortayı sağlıyor. Bunun ne olduğunu biz çok önceleri vermiştik. Ne muhabbetiydi ya ki muhabbetiydi. Şunların 5 5 geldiğini konduralım. Şimdi tekrar söyleyelim. Yaki neydi? Açıortay yüksekliği sağlıyorsa ya da açıortay kenarortayı sağlıyorsa orada hem yüksekliği hem de ikiz kenarın gizlendiğini söyleyebiliyorduk. Aynen burada olduğu gibi. Açıortayın var mı? Var. Bu açıortay kenarortayı sağladı. Dolayısıyla yüksekliği sağlayacak ve üçgen ikizkenar üçgen gelecek. Köşeye giden 8 olduğu için kenara giden 4 olacaktır. 4 artı 8'den tamamı 12. 5'im var, 12'm var. AB uzunluğu kaç gelecek? 13.
Arkadaşım G noktası ağırlık merkezi olduğuna göre BC kenarına ait, BC'ye ait kenarortayın uzunluğu. Hemen kenarortayı çizdim. Tabii kenarortay nereden geçmek zorunda? Ağırlık merkezinden geçmek zorunda. Şunları kondurduk. Arkadaşım yakinin aynısı burada var mı? Var. İkiz kenarda kenarortay indiysem hem açıortayın hem de yüksekliğin saklandığını söyleyebiliriz. O yükseklikten şu üçgenin ikiz kenar getirdiğini, pardon 30 60 90 getirdiğini söyleyebilirim. 30'un var, 90'ın var. 90'ın karşısı 4. O zaman 30'un karşısı kaç olmalı? 2. Köşeye giden bunun iki katı olacak, kaç olmalı? 4. Benden zaten kenarortayın kendisi isteniyordu. Toplarsam kaç olacaktır? 6. Arkadaşım geldim soruya 6'ya. Şimdi ben buraya baktığımda şu iki eleman ne yapmam gerektiğini bana söylüyor. 90 var mı? Var. Ağırlık merkezi var mı? Var. Bu ikisi varsa ben ne yapmalıydım? Hı? Ne yapmalıydım? 90'dan kenarortayı göndermeliydim. 90'dan kenarortayı gönderdik. Bursa, Niğde, Niğde, Ceyhan ve Adana, Niğde muhteşem üçlüden eşit geldi. Bunu kullanacağım ama bunu kullanmadan önce açıları verdiği için açıların bir şeyi sakladığını, açıları kullanmam gerektiğini söylemem gerekiyor. Kullanalım. Arkadaşım burası 50 olduğu için ikiz kenardan burası 50 olur. 90 50'sini kullandık, geriye 40 kalır. 40'ım var, 70'im var. Dikkat et, 40 70'ten benim 3. açımda 70 olacaktır. 70 70'ten şu mavi üçgenin ikiz kenar geldiğini, oradan AG'nin 4 olduğunu görmek gerekiyor. Köşeye giden 4. Kenara giden 2 olacak, tamamı 6. Muhteşem üçten alttakiler de 6 olmalı. Oradan x'i buluruz. X kaç gelecek? 12. Bu sayfa bitti. Diğer sayfada görüşürüz.